Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğumuz fintech sektörünün önemli oyuncularından Papara C E O'su ve yönetici ortağı Cenap Doğru. Cenap Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Cenap Doğru ile birlikte bugün fintech sektörünü değerlendireceğiz. Özellikle on bir aylık performans fintech sektörü için nasıl geçti? Tabii bu süreçte Papara için nasıl geçti değerlendireceğiz. Ee, geçtiğimiz hafta fintechlerin, tüm dünyadan fintechlerin yoğun ilgi gösterdiği Singapur'da e, Fintech Festivali vardı. Bu festivalde tabii e, öne çıkan trendler nelerdi? Önümüzdeki dönemde dünyada fintech sektörü ağırlıklı nereye gidecek? Detaylı bir şekilde konuşacağız. Papara da oradaki Türk şirketlerinden bir tanesiydi. Ee, orada Fintech Festivalinde e, yaptıkları işbirlikleri ve detayları konuşacağız. Ee, yine KOBİ'lerin ve işletmelerin dijitalleşmesinde fintechler oldukça önemli bir rol alıyor. Tabii bu işletmelerin dijitalleşmesinde fintechlerin rolü ne, Papara'nın bu alandaki stratejilerine yine detaylı bir şekilde konuşacağız. Cenap Bey, tabii öncelikle e, sektörel bir değerlendirme sormak istiyorum. iki bin yirmi dört e, zor bir yıl oldu aslında. E, fintech sektörü için nasıldı genel anlamda baktığınızda sene başında e, gördüğünüz resim yıl sonuna doğru birbiriyle uyumlu muydu? Papara olarak siz sene başında koyduğunuz hedeflerin neresindesiniz? Nasıl geçti sizin için bu yıl?
Teşekkürler. E tabii iki bin yirmi dört herkesin de bildiği gibi bir beklenti yılıydı. E, seçimler, Amerika'da olacak seçimler herkesin kilitlendiği bir noktadaydı. E, merkez bankalarının faizle ilgili durumları, pozisyonları ve enflasyon gündemdeydi. Bunlar fintech yatırımlarını da çok e, derinden tabii ki etkiliyor. E, ama gördüğümüz kadarıyla yine iki bin yirmi üçe göre bir nebze azalsa da iki bin yirmi dörtte de fintech yatırımları tüm dünya genelinde elli milyar doların üzerinde bir seviyeye gelmiş vaziyette. Bir önceki seneye göre biraz azalsa da ülkemizde de e, yaklaşık işte beş yüz beş yüz elli milyon dolar kadar bir e, genel bir e, şey startup yatırımı oldu. Bunların yaklaşık üçte biri falan fintechlerdeydi. Dolayısıyla ilginin olduğunu görüyoruz. Rakamsal olarak büyümeler e, Türkiye'de e, yüksek, pazarda çok yüksek seviyede büyüdü. Kartlı ödemeler özellikle bizi çok etkilediği için söylüyorum.
Hı hı.
E, neredeyse bir buçuk trilyon T L'ye gelmiş vaziyette ki e, ay bazlı, e, yıl bazlı büyüme yüzde yetmişlerin üzerinde.
Hı hı.
E, nakitsiz ödeme, e, dijitalleşme, özellikle de e, devletin de bu konudaki teşvik ve istekleri, şey e, e, teşvikleri nedeniyle de e, ilerliyor. O konuda da e, dijitalleşmenin daha da artacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla bunların hepsi olumlu gelişmeler. Papara açısından da <clears throat> yine büyüdüğümüz bir yıl oldu.
Hı hı.
Ee, yeni ürünler, e, marketler, işleri e, ilerlettiğimiz yıllar oldu. E, bir takım işte şirket satın almaları ya da iş ortaklıklarıyla hı hı. ürün e, ağımızı genişletmeye çalıştık. E, bu açıdan çok e, güzel bir yıldı diyebilirim. Beklenti iki bin yirmi dört zor olacak beklentisinin aksine iki bin yirmi dört zor ama bir yandan da e, yüksek e, hacimli bir yıl, bir yıl oldu diyebilirim.
Hı hı. Tamam, Papara'ya geri döneceğiz ama <clears throat> şimdi anonsta da bahsettim. Singapur'daydınız. Türk fintech sektörü de oraya adeta çıkarma yaptığı duyduğumuz. Yani öncesinde biraz sizinle sohbetini ettik. Sizi de oldukça etkileyen bir etkinlik olmuş bu. Tabii burada izlenimleriniz neler? Genel oradan başlayalım isterseniz. Öne çıkan başlıklar neydi? Dünya fintech ekosisteminde hangi konular konuşuldu? Önümüzdeki dönem trendler nereye doğru gidiyor?
Ee, biz e, evet epey bir TÖDEB e, pavilyonunda bir Türkiye pavilyonu vardı. E, yaklaşık yirmiye yakın şirket vardı orada. E, biz açıkçası sadece biz değil herkesi çok şaşırtan bir e, şey oldu, etkinlik oldu. Konuşulan konular ben e, tabii doğuda bir etkinlik olması nedeniyle e, özellikle hani Singapur o bölgedeki bir finans merkezi, uzun yıllardır e, bir çekim merkezi. E, ben acaba konuşulan konular ya da şirketlerin bizle bağlantısız kalacağı konusunda bir endişem vardı. Ee, tabii gitmeden önce biz çok, e, bizim global işbirliklerimiz Doğu bölgesine çok olumlu ve e, iyi gittiği için yani o bölgeye zaten biz uzun zamandır gitmek istiyorduk. E, konuşulan konular üç aşağı beş yukarı tüm dünyadaki gibi aynı. A I çok konuşuluyor.
Yapay zeka.
Özellikle e, yapay zeka çok konuşuluyor. E, kuantum konuşuldu mesela. E, orada tabii bankalar ve fintechler bir arada, onların uyumu harmonisi çok ilginçti, e, öyle söyleyeyim. Çok büyük fintechler var, bankalardan çok çok daha büyük olan e, o bölgede. E, dijital varlıklar çok yine konuşulan konulardan bir tanesiydi. Ve tabii ki yeni nesil ödeme teknolojileri e, üzerine dünya devleri orada bir takım e, şeyler yaptılar, gösteriler yaptılar, anlattılar. E, bizim açımızdan da e, şey çok e, şaşırtıcıydı açıkçası. Ben doğuda daha sıcak bir e, batıya göre bir be- şey karşılama olacağını düşünüyordum ama beklediğimden <laughs> çok daha sıcak bir karşılama vardı. E, çok e, siz çaba sarf etmesiniz de e, çok ciddi insanların size ilgi gösterdiği, geldiği, e, sizi bulmaya çalıştığı, konuştuğu bir ortam var. E, birçok e, yeni e, işbirliği olmasa bile tanışma ya da e, işleri anlama açısından da fırsatlar yarattı. Bizim açımızdan yani benim beklediğimin birkaç katı memnuniyetle herkesin döndüğünü söyleyebilirim. Bu anlamda da keşke e, uzun yıllar önce, birkaç yıl önce, orası on yıldır yapılan bir şey, e, event o ama keşke gitseydik diyoruz. Bu anlamda çok doyurucu oldu. Biz de orada bir takım e, işbirliklerine imza attık.
Tam oraya geleceğim. <clears throat> Sizin özelinizde nasıl geçti ve ne gibi işbirlikleri oldu? Paylaşabileceğiniz kısmını paylaşırsanız sevinirim.
Evet, e, biz iki bin yirmi dörtte büyüttüğümüz bir uluslararası para transferi işimiz var. E, onu e, yapıyoruz. Şu an işte seksen ülke yaptığımız bir e, para transferi işimiz var. E, biz onu daha da mükemmel hale getirmek için orada e, Thunes'la, e, o da dünya devi bir şirket, bir işbirliği e, e, anons ettik, duyurduk, imzaladık daha doğrusu. E, bu sayede e, hem ülke sayısını yüz otuza yakın ülkeye çıkarmış oluyoruz. Hem de e, Papara kullanıcıları çok daha hızlı, e, anlık ve sorunsuz para transferi yaparken bir yandan da aslında bu işbirliğiyle dünyadan Türkiye'ye doğru anlık para transferini Papara kullanıcılarının almasına yönelik bir anlaşma yaptık. Yani Thunes Network'ündeki bütün anlaşmalı kuruluşlar artık Türkiye marketini ne para transferini açtıkları anda Papara'da bir anlık ödeme, e, para dağıtma, e, para gönderme metodu olarak görünüyor olacak. Bu da yani dünyanın bir ucundan anlık olarak paranın e, Türkiye'ye girmesi gibi e, çok güzel bir e, deneyim anlamına geliyor bizim için. Çok e, önemli bir işbirliği.
Hı hı. Peki şimdi biraz e, işletmeler tarafına gelecek olursak, e, KOBİ ve işletme tarafına gelecek olursak, e, dijitalleşmesi neden önemli? Burada fintechlerin, fintech ekosisteminin işletmelerin dijitalleşmesine katkıları neler oluyor?
Ee, bir kere hani bir işletmenin özellikle dijitalleşmek diye zaten kendi başına bir hedefi olamaz. İster istemez dijitalleşiyorsunuz. Yani hı hı. WhatsApp'tan sipariş aldığınızda da dijitalleşmiş oluyorsunuz ya da bir e, işte satışlarınızı bir elektronik ortama taşıdığınızda yemek siparişi vesaire ya da ne işle meşgulseniz aslında dijitalleşiyorsunuz. Ama burada birazcık daha rekabette öne çıkabilmek için, çünkü küçük işletmenin rekabetle ilgili bir problemi var. Lokalde evet. Ama rekabette ayakta kalabilmesi lazım. Burada rekabette öne çıkmak anlamında e, dijitalleşmeye önem vermesi lazım. E, ve fırsatları e, gözden geçirmesi gerekiyor diye düşünüyorum. E, biz de burada işletmelere sadece işte işletmelerin bir takım çözümlere ihtiyacı var. Bunların zaten artık çoğu dijital ortamda ama daha yeni, daha hızlı, hı hı. daha basit ne gibi çözümlerle e, kullanıcılarına iyi bir deneyim yaratırlar. Bunu bir yanda yapmaya çalışırken bir yandan da e, rekabette nasıl öne geçebilirler, seslerini nasıl duyurabilirler e, gibi bir takım işte C R M ya da sadakat ya da e, işte kullanıcıya erişme, pazarlama gibi e, e, çünkü bizim çok geniş bir kullanıcı network'ümüz var. yirmi bir milyon e, kayıtlı kullanıcımız, on iki milyon kartımız var.
Evet.
Bu anlamda onlara nasıl fayda sağlayabiliriz diye düşünüyoruz. Derdimiz onları bir yandan hayatını kolaylaştırırken bir yandan işlerini artırmak e, diye düşünüyoruz. E, o yüzden e, KOBİ'lerin e, bu e, ihtiyacı olan çözümler, yani kullandığı çözümleri e, o çözümü al, ben aynısı bende de var demek yerine bu çözümün daha e, fazlası bende var ve bununla satışını artırıyorsun gibi çözümlerle onlara gitmeye çalışıyoruz. Bu anlamda da e, bu yıl içerisinde yapacağımız işbirliği, satın alma vesaire gibi bu ekosistemi güçlendirmek açısından bazı işler gelebilir diye önden e, tüyo vermiş olayım.
O zaman iki bin yirmi beş programlarında bunları detaylı konuşuruz.
Evet, evet, evet.
Peki bu noktada biraz ürün ve hizmetleri açar mısınız izleyicilerimiz için Papara'nın bu alanda yaptığı?
Ee, bir kere ödeme çözümlerine fokusuz. Zaten Papara'nın iki tane bölümü var. Bireysel ve işletme diye. İşletme tarafında işletmelerin kullandığı app'i bireysel e, aplikasyonu uygulamayı e, bireysel uygulama e, gibi bağımsız bir hale getirdik. E, kullanıcılar, e, ticari kullanıcıların artık bağımsız bireysel bir e, ticari Papara uygulaması var. E, bu uygulama gün her gün gelişiyor. Bu uygulamadan anlık ödeme de alabiliyorsunuz, işlemlerinizi anlık takip de edebiliyorsunuz, nakit akışınızı görebiliyorsunuz ve yönetebiliyorsunuz ve bunun üzerine kat be kat her gün bir takım şeyler e- ekleniyor. E, zaten e, nakitsiz topluma giderken ihtiyacı duyan ödeme ile ilgili çözümlerin aşağı yukarı hemen hemen hepsini e, tek bir platformdan e, online olarak başvurarak e, yüz yüze kimseyle karşı karşıya gelmeden tamamen dijital olarak e, onboard ettiğimiz, onları içeri aldığımız e, bir e, şeyle, basit ve hızlı bir e, şeyle, döngüyle e, onları içeri alıp ödeme çözümüne yirmi dört saat içerisinde kavuşabilmelerini istiyoruz ve bununla ilgili çalışıyoruz. Yani yüz yüze ödeme de alsanız, online de alsanız yirmi dört saat içerisinde bir hesap açabiliyorsunuz. Tamamen dijital ortamda ve ödeme çözümüne kavuşabiliyorsunuz. Aşağı yukarı ihtiyaç duyabileceğiniz tüm ödemelerle ilgili konular. E, bu an, konuda e, çalışmalarımız e, yıl başında başlamıştı. Şu anda artık e, son halinde ve e, sorunsuz bir şekilde çalışıyor. E, yaklaşık işte sekiz dokuz bine yakın e, işletme, e, çoğu da dijitalden gelmiş e, şekilde e, Papara'da var ve gün geçtikçe de trendin arttığını görüyoruz. Bize olan talebin arttığını görüyoruz. E, bu şekilde.
Peki sekiz dokuz bin işletme dediniz. Burada hedef ne olacak?
Burada hedefimiz çok büyük. Yani markete bakıldığında biz sadece şey diye düşünmüyoruz. Markete bir ya sadece online ödemeler, offline ödemeler diye bölmüyoruz. Çünkü artık işletmenin hayatını online ve yüz yüze işi bir arada. Bunların birbirinden bağımsız olmadığını düşünüyoruz. Dolayısıyla biz çözüm sağlarken zaten birazcık da bu işlere daha geç adım atmamızın sebebi bu iki çözümü birlikte kesintisiz ve tamamen E, dijital ve akışla e, ve e, iyi bir deneyimle onlara sunmak için. Yani tek bir çözüm var, diğer çözüm yok dememek açısından. Dolayısıyla burada aslında iki buçuk milyondan fazla KOBİ bizim hedefimiz gibi düşünebilirsiniz. Markete de baktığımızda şu anda E, yaklaşık sayıların e, bu şekilde olduğunu düşünüyor, görebilirsiniz. iki buçuk milyona yakın ödeme kaydedici cihaz var. E, bu, buna yakın, bu, bu kadar da aşağı yukarı KOBİ var. O yüzden hani rakam şu anda çok çok az. Hedeflerimiz yüz binler olduğunu söyleyebilirim.
Yaklaşımları nasıl işletmelerin e, bu çözümlere?
Ee, çok olumlu. Bir kere farklı bir deneyimle gidiyorsunuz onlara. Şeye, bir kere şaşırmıyorlar çünkü Papara'yı bildiklerini görüyoruz. Çok yaygın bir kullanıcımız olduğu için, o kişi bireysel olarak Papara'yı kullandığı için zaten yabancı değil. Ama bizim ürünü ticari bir varlığı da olduğunu bilmek konusunda biraz daha çalışmamız lazım. Buna gayret gösteriyoruz. Dolayısıyla bunu öğrendikleri andan itibaren herhangi bir kanaldan çok ciddi talep gösteriyor. Ya benim zaten bireysel bir app'im var. Burada çok memnunum bu uygulamalardan. Ben işletmem için de aynısını istiyorum diye düşünüyor. Tamamen dediğim gibi online olarak geliyor, başvurusunu yapıyor ve yirmi dört saat içerisinde bir Papara ticari hesaba bir işletme ise sahip olabiliyor. Sadece onlar için değil, eğer siz küçük bir işletmesiniz ama herhangi bir şirket değilseniz, daha doğrusu belli bir limitin altında bireysel bir işlem yapıyorsunuz. Bununla ilgili de çözümlerimiz var. Yani sadece vergi levhasına sahip işletmeler değil ama ticari bir iş yapan, kanunlar çerçevesinde belli bir limitin işlemin altında işlem yapan ev işi yapabilir, bir takım a, özel ders verebilir vesaire gibi. E, yine de ticari bir faaliyette bulunuyorsanız, bunun da sonuçta yasada tanımı var. Bu tanım çerçevesinde biz size bireysel olsanız da ticari bir takım ürünler de sunabiliyoruz. Bunu da ayrıca belirtmek isterim.
Aslında az önce bahsettiğiniz yirmi bir milyonluk müşteri e, datasının ya da müşterinin bireysel taraftaki, ticari tarafta önemli etkisini de görüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki şimdi biraz yurt dışı tarafını konuşalım. Biraz bahsettiniz ama bildiğim kadarıyla Pakistan tarafında var işler. Yurt dışı hedeflerinde neler var, neler yapıyor Papara?
Ee, yani yurt dışı e, şey e, açılım e, hikayemizi zaten uzun süredir var. E, orada epeydir e, bir takım girişimlerimiz var. E, işte bu sene ortasında e, Pakistan'da SadaPay e, isimli e, elektronik para lisansı olan e, orada e, lisanslı bir şirketinin yüzde yüzünü satın aldık. E, neden Pakistan? E, yani nüfus çok büyük. Bizim Ee, bizde kıyaslanamaz ama yine de bankacılık sisteminin dışında olan, finansal sistemin dışında olan çok ciddi bir kullanıcısı var. Bir de e, markette, e, marketin özellikle e, hani a, işte e, dışarıya iş yapan ama Pakistan merkezli oturan özellikle yazılım konusunda ciddi bir e, dünyaya kaynak sağladığını da biliyoruz ve çok fazla da yurt dışında yaşayan Pakistan nüfusunun dışarıda bir e, nüfusu da var. Dolayısıyla ciddi bir para transferi var. O yüzden çok gelişmemiş bir markete yatırım yapmayı e, uygun e, gördük. Tabii ki gelişmiş marketlere de bakıyoruz. Ama bu sene özellikle iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörtte satın alma oldu. E, birleşme şey e, O, o, o kısmı hallettik. iki bin yirmi beşte ürünlerin, e, SadaPay'in ürünlerinin e, Papara'yla birleştiği, benzeştiği, e, orada artık e, hangi stratejiyle ilerleyeceğimize karar verdikten sonra ve genişlediği, sadece onlar değil oradaki hizmetlerin üzerine e, bir takım mikrofinansal işlemler vesaire gibi orada insanların ihtiyaç duyduğu konuları da e, sunmak istiyoruz onlara açıkçası. E, O yatırımları da yaparak genişletmek istiyoruz ama e, yurt dışı olarak bakacak olursanız dediğim gibi Batı'da da başka marketlerde de e, baktığımız, ilgilendiğimiz marketler, pazarlar ve şirketler olduğunu e, söylemek isterim.
Ülke var mı verebileceğiniz yoksa şimdilik gizli mi tutuyorsunuz?
Yani Avrupa diyelim.
Avrupa.
Ülke, yani birçok bölgede bakıyoruz, Orta Doğu'da bakıyoruz, C I S'te bakıyoruz, Kuzey Afrika'da bakıyoruz, her yere bakıyoruz. Bizim açımızdan fırsat olması önemli. Yani sadece yatırım beklemek değil, yatırım yapmak da bu anlamda doğru yatırım yapmak da önemli.
Ki kesinlikle. Peki biraz e, yurt dışını konuştuk. Şimdi iki bin yirmi beş hedeflerinde neler olacak yol haritasında Papara'nın?
E, yatırım, ya bir süredir işte yatırım ürünleriyle e, ilgili bir takım anonslarımız var.
Evet.
E, bu yatırım konusu çok ilginç bir konu. Türkiye'de yedi milyona yakın Borsa İstanbul'da işlem yapan kayıtlı bireysel kullanıcı var. E, yatırım ürünleri konusunda e, ilerlemek istiyoruz. E, bu anlamda özellikle e, değerli madenlerle ilgili zaten e, ürünlerimizi çıkardık. Altın, gümüş, e, platin gibi ve başka madenler de devamında geliyor. Çok ciddi bir talep var. Aslında yatırım ürünleri manasında değerli metalleri büyüteceğiz. Burası ilerliyor. E, bu anlamda e, yaptığımız e, uluslararası işbirlikleri var. Bunları duyurduk. Ama e, yatırım, bireysel yatırımcının ihtiyaç duyabileceği diğer yatırım ürünleri, özellikle şu anda e, Amerika'daki seçimlerden sonra da e, özellikle Amerika'da borsanın <coughs> rallisini görüyorsunuz.
Kesinlikle.
E, ve burada da beklentiler olumlu yönde.
Kesinlikle.
E, şu an bize yedi yüz bin kişi bekleme listesinde. Yani yedi milyon bireysel kullanıcı var. Sadece yedi yüz bin kişi ben bekleme listesindeyim ve yatırım ürünlerinizi açtığınızda kullanmak istiyorum, İlk bana sunun diye bekliyorlar. Burada bazı teknik detaylar var. Orada DriveWealth'le bir işbirliği imzalamıştık. Bunu hayata geçireceğiz çok yakın zamanda. Yatırım ürünleri bizim için çok önemli olacak. İşletmeler için sunduğumuz ürün gamını dediğim gibi özellikle onların hayatlarını kolaylaştırmanın yanında işlerini artırmak anlamında da e, artırıyor olacağız e, iki bin yirmi beş yılında. E, core şeyde e, ana ürünlerimiz olan kart işi, para transferi işi, bu konularda zaten e, şeylerimiz, e, yeni ürünlerimiz geliyor, devam ediyor.
Kart tarafında da bu sene işte futbol kulübü kartları vesaire bir takım şeyler e, e, ilan ettik, yayınladık. E, yeni işler de burada e, geliyor, e, planda gö- e, görünüyor. Dolayısıyla bunlar e, devam edecek ama dediğim gibi yurt dışı işlerimizi biraz daha artırdığımız, <clears throat> yatırım ürünlerini e, e, genişlettiğimiz, e, uluslararası para transferi konusundan zaten bahsettim. O işe çok önem veriyoruz. Evet. Burayı daha da iyi hale getirdiğimiz e, bir iki bin yirmi beş olacak. Bunun dışındaki işler için lisans konusu e, vesaire konularında bir takım genişlemelere ihtiyaç var. Onlar e, ayrı bir gündem konusu diye düşünüyorum. E, onları da takip ediyoruz. Burada bahsetmeyeceğim o konulardan.
Anladım. Peki şimdi son iki dakikaya girdik. Papara'nın iki bin yirmi beş gündemini konuştuk ama sektöre yönelik ve özellikle dünyada ve Türkiye'de elbette beklentileriniz neler? Yayın öncesi biraz sohbet ettik aslında. Gerek yatırımların aslında biraz şirket değerlemelerinin düştüğü bir dönemden geçiyorduk ama az önce siz de bahsettiğiniz yani en büyük belirsizlik A B D seçimiydi ve merkez bankalarının artık yavaş yavaş faiz indirimlerinin de yapıldığı bir süreç. Dolayısıyla değerlemeler, yatırımlar noktası hem dünyada hem Türkiye'de burada bakış açınızla, beklentileriniz ne?
Bir kere değerleme konusunda son iki üç yılda gelinen noktada herkesin bir realite konusuna geldiğini düşünüyorum.
Anladım.
Yani o realite, realite kabul edilmiş vaziyette.
Köpükler alındı diyorsun.
Ama dünyada da öyle. Yani e, çünkü paranın yönü, yöneldiği yer çok ciddi bir tabii para şeyi var, arzı var. E, bu enflasyona yol açtı, aç, açmış vaziyette ve hala devam ediyor. Beklentiler o yönde ama sonuçta o değerleme konusunda birazcık ayaklar yere bastı diye düşünüyorum. Ee, Türkiye, ya dünyada bu e, özellikle fintech tarafında ben dediğim gibi yeni dönemde, yine A B D seçimlerini merkeze koymuş vaziyetteyim ama e, yeni dönemde daha olumlu olacağını düşünüyorum bir önceki döneme göre. Yani şeyler, tünelde ışık daha geniş ama Türkiye'ye gelir mi gider mi konusunda ise e, ben e, her zamanki gibi olumlu. İyi iş yapıyorsanız, işinizi iyi yapıyorsanız, e, düzgün bir çözümünüz varsa muhakkak e, yabancı yatırımcı size ilgi gösteriyor. Ha, fiyat konusu e, başka bir konu çünkü işte burada Türk lirası gelir üretiyor olmanız sizin fiyatınızı etkiliyor. Dolayısıyla gelirinizi genişletmeniz lazım. Başka ülkelerde, başka alanlarda, marketlerde de demek ki şeylerde, döviz tiplerinde işlem yapıyor olmanız lazım ki birazcık daha o beklediğiniz rakamlara ulaşabilin diyeyim.
Anladım. Peki Cenap Bey, çok teşekkür ederim. Süremizin sonuna geldik. Değerli katılımınız için ve iki bin yirmi beş hedeflerinde size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Papara C E O'su ve yönetici ortağı Cenap Doğru'ydu. Cenap Doğru ile birlikte fintech sektörünü değerlendirdik ve Papara'nın önümüzdeki dönem hedeflerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.